Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size peynir eritmesi yapacağım arkadaşlar. Ocağımızın altını yakıyoruz. İçine yarım yemek kaşığı tereyağımızı koyuyoruz. Tereyağımızı koyuyoruz arkadaşlar. İçine bir yemek kaşığı da sıvı yağ koyuyoruz. Ve eritmeye bırakıyoruz bunu arkadaşlar. Arkadaşlar, peynir eritmemizin tereyağısı eridi. Çökelek derler. Kimisine göre lor peynir derler. Lor peyniri koyuyoruz. 150 gram peynirimizi karıştırıyoruz. Güzel yine sakız gibi olana kadar, eriyene kadar karıştırıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, peynir eritmemizin lor peyniri eridi. Şimdi içine kaşar koyacağız. Şöyle güzel yine kaşarı her tarafına koyuyoruz. Bu peynir eritmesi kahvaltıya, sabah kahvaltısına çok güzel olur değerli arkadaşlar. Size tavsiye ederim. Mutlaka yapın çünkü bu sabah kahvaltısına mükemmel bir kahvaltılık arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Emoji ve beğeni yapmayı unutmayın kardeşlerim. Kanalım sizin sayenizde büyüyecek inşallah. Değerli kardeşlerim, abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar, peynir eritmemiz görüyorsunuz sakız gibi oldu. Gayet güzel. Şimdi bunu ekmeğe banacaksın. Ve yine bunun yanında da 2-3 bardak da çay içeceksin kardeşim. Karnı gümbü gibi doyuracaksın. Sabah kahvaltılık mükemmel peynir eritmesi kaşarlı. Hoşça kalın kardeşim.